Autocad 2013'te polyline çizim aracını kullanarak bir profil oluşturacağız. Şöyle geldik. Ölçülere dikkat etmiyoruz. Hat bizim için önemli. Şunun hizasına getireceğimiz şekilde ya da şöyle fazlalıkları da olsa sorun değil. Sonra getirip bunu kaydırabiliyoruz. Şöyle kaydırdık. Fazlalıkları da tr enter enter diyerek silebiliyoruz. Bunu zaten biliyorsunuz. Seçtik şuradan. Bir liste bir yerde şurası. Bu oluştu. Tamam dedik. Hemen buna gelip line enter diyerek de bir tane çizgi oluşturduk. Bu eksen çizgisi olacak. Revolve komutunu uygulayacağız. Silindirik parça oluşturabilmek için. Select objeyi seçiyoruz. Enter diyoruz. Objemiz şu noktadan şu noktaya dedik. Şimdi bakın oluşturabiliriz. Start Angle'da ST deyip enter dersek başlangıç ölçüsünü gösterir. Örneğin sıfırdan değil de atıyorum işte 150 dereceden başlayarak oluşturmak istiyorum gibi. Veya geldik gene bunu seçtik, enter dedik. Obje o enter diyerek de seçebiliriz şu objeyi. Hemen devam ediyoruz. Reverse dediğimizde de ters yöne alır. Yukarıdan başlıyor bakın. Öbür türlü reverse diyelim tekrar aşağıdan başlıyordu. Yön değiştirmek için kullanıyoruz. Enter diye gene yukarıdan başlattım. Expression dediğimizde de direkt ölçü giriyoruz. Bakın ekranda bir şey gözükmüyor. Biz dedik ki 150 derecelik olsun ve enter dediğimizde 150 derecelik bir model oluşturmuş oldu. Hangisini kullanacağımız bize bağlı. Hemen geri geldik. İstersek de manuel olarak oluşturabiliriz. Geldik şu objem, enter diyorum. Şu noktadan da eksen çizgim geçiyor. Şöyle görsel olarak oluşturmak istiyorum. Şu noktaya kadar getir dedim. Bıraktım burada ve modelim oluştu. Buna çift tıkladığımda gene özellikler bölümü açılır. Örneğin buradan açısını değiştirebilirim. Yatayda ve dikeydeki çizgileri değiştirebilirim şu planarlık için veya rengini değiştiririm gibi opsiyonlarım var. Bunu da gene bunun üzerinden yapabiliyoruz. Veya Ctrl Z ile geri alıp işlemlerimi tekrar yapabilirim.